Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, KURAN ÇALIŞIYORUM programımıza devam ediyoruz inşallah. Bakara suresinin 121. ayeti kerimesinde kalmıştık. Ellezine, onlar ki, bu ismi mevsuldür. Mebniyün alel fethi, fetha üzere mebnidir. Fi mahalli ref'in, ref mahallindedir. Müpteda olarak. Ateynahum. Evet, burada atey nedir? Mazi fiildir. Fiilü madin mebniyün alel sükun. Sükun üzere mebnidir. Niçin? Littisalihi bi damiri ref'in müteharrikin. Yani harekeli ref damiri ona bitiştiği için. Nedir o? Na'dır. Ve na yine damirun muttasılun, muttasıl damirdir. Mebniyun ale sükun. Sükun üzere mebnidir. Fi mahalli ref'in, ref mahallindedir fail olarak. Vel ha'u, yani ateynahum'daki hu damirun muttasılun, muttasıl damirdir. Mebniyun ale dammi, damme üzere mebnidir. Fi mahalli nasbin, nasb mahallindedir. Mef'ulü evvel, birinci mef'ul olarak. Mim ise cem-i zükur alametiydi. El kitabe, bu mef'ulün thanin, ikinci mef'uldür. Mansuptur ve alametu nasbihi el fethatu zahira ala ahirihi. Vel cümletu minel fi'li vel fail sılatul mevsul, yani ateynahumul kitap cümlesi sılatul mevsuldür, sıla cümlesidir. La mahalle leha minel i'rab. İrab'tan mahalli yoktur. Yetlunehu. Evet, yetlunehu, onu okurlar. Bu fiilin kökü nedir dersek televe. Evet, televe kökünden tela, yetlu şeklinde ve mastarı tilavettir. Bu yetlune fiilun mudari'un merfu'un li tecerrudihi minen nasibi vel cazim. Evet, başında nasb edici ve cezmedici bulunmadığı için merfudur. Ve alametu rafihi subutun nun. Ref alameti nunun düşmemesidir. Vel vavu, buradaki vav ise damirun muttasılun mebniyun ale sükun, sükun üzere mebnidir. Fi mahalli ref'in fail. Vel ha'u, buradaki hu ise damirun muttasılun fi mahalli nasbin mef'ulun bih. Ve cümletu yetlunehu, bu cümle fi mahalli nasbin, nasb mahallindedir. Hal olarak. Neyin hali? Mined damiri fi ateynahum.
Evet, oradaki humun hali olarak nasıl bir haldedir onlar? Kendilerine kitap verdiklerimiz onu okur bir haldedirler. Ve kıyle denildi ki yetlunehu haberun, haberdir. Ve hâzâ lâ yecuzu en yekûne haber yetlunehu li'ennehu, evet, haber olması caiz değildir. Çünkü yucibu en yekûne kullun min etel kitap yetlunehu hakka tilaveti. O zaman neyi gerektirir? Kendilerine kitap verilen herkesin onu hakkıyla okumuş olmasını gerektirir ki bu durumda olmaz. Dolayısıyla hal daha uygundur diyor. Hakka tilavetihi. Buradaki hakka ismun kaimun mekamel mef'ulül mutlak. Evet, mef'ulü mutlak yerine gelen isimdir. Çünkü mef'ulü mutlak burada normalde neydi? Tilavetti. Tilavetin önüne geçen ifade mef'ulü mutlağın hükmünü alıyordu. Dolayısıyla buradaki hakka mef'ulü mutlağın yerine geçmiştir. Ey tilavetehu hakkan. Ve dolayısıyla mansuptur ve alametu nasbihi el fethadır. Açık fetha sonundaki ve mudaftır. Yine tilavetihi mudafun ileyhtir, mecrurdur ve alametu cerrihi el kesretu zahiradır sonundaki ve huve mudafun, yine o da mudaftır. Vel havu ise damirun muttasılun, neredeki ha? Tilavetihi, buradaki hi muttasıl zamirdir, kesre üzere mebnidir, cer mahallinde mudafun ileyhtir. Ulaike işte onlar. Ulai ismu işarettir. Mebnün alel kesri, kesre üzere mebnidir. Fi mahalli ref, ref mahallindedir. Müpteda olarak. Yu'minune fi'lun mudari'un. Bunun kökü de emene idi. Buradan köküne de bakabiliriz. Emene yani amene fiili ifal babında. Ve yu'minune mudari fiil dedik. Merfudur. Li tecerrudihi minen nasib, nasbedicilerden ve cezmedicilerden tecerrüt ettiği için ve alametu refihi, ref alameti subutun nun, nunun subutudur. Vel vavu ve buradaki yani fiilin içindeki vav ise nedir? Damirun muttasılun, muttasıl zamirdir. Mebnün ale sukun, sukun üzere mebnidir. Fi mahalli ref failun, faildir. Vel cümletu minel fiili vel fail, yani yu'minune cümlesi fi mahalli ref'in, ref mahallindedir. Haberül mübteda, mübtedanın haberi olarak. Bihi, ona iman ederler. Burada car ve mecrur müteallikani bi yu'minune, yu'minuneye müteallıktır. Ve cümletu ulaike yu'minune fi mahalli ref, bu ref mahallindedir. Niçin? Bu haberu ellezine, ellezinenin haberi olduğu için. Ta baştaki ellezinenin bakın haberidir. Ve men, buradaki vav harfi atıf, atıf harfidir. Men ismu şarttır, şart ismidir.
Her kim manasında. Ve cazimun cezmedicidir. Mebniyun ale sükun, sükun üzere mebnidir. Fi mahalli ref'in, ref mahallindedir. Yani hem şart ismidir, cezmedici, hem de ref mahallinde müptedadır. Yekfur. Evet, yekfur bu fi'lun mudari'un meczumun ve buna ne diyeceğiz? Fi'lu şart. Şart fiilidir. Ve alametu cezmihi, cezm alameti es-sükun. Es-sükunu zahira ala ahirihi. Sonundaki açık sükundur. Vel fail zamirun müstetirun cevazen takdiruhu huve. Evet, fail içerisindeki gizli olan, gizli olması caiz olan huve damiridir. Evet, her kim inkar ederse bihi onu. El car vel mecrur müteallikani bi yekfur. Yekfura müteallıktır. Fe ulaike. Bakın işte bu fe ulaike işte onlar veya sadece işte manasında. Baştaki fe vakıatun fi cevabı şart. Şartın cevabında gelmiştir fe. Ulai ismu işarettir. Mebnün alel kesr. Kesre üzere mebnidir. Fi mahalli ref'in, ref mahallindedir. Müpteda olarak. Vel kaf, ulaikenin kefi ise harfun dalun alel hitap. Hitaba delalet eden harftir. Hum bu nedir? Damiru faslın, fasıl zamiridir. La mahalle lehu minel i'rab. Fasıl zamiri araya giren ve pekiştiren zamirdir. Yani burada ulaikeyi pekiştiriyor. Ve el hasirun ise ismi faildir kelime olarak. Hasara kökünden. Ve burada haberul müpteda, müptedanın haberidir. Çünkü ulai neydi? Müptedaydı. Ve merfudur. Ve alametu ref'ihi, bunun merfuluk alameti el vav, vav'dır. Niyabeten anid damme, yani dammenin yerine gelen vav'dır. Li'ennehu, çünkü neden dammenin yerine vav i'rab alametidir? Yani ref alametidir. Çünkü bu cem müzekker salimdir. Ve cümletül müpteda vel haber, müpteda ve haber cümlesi fi mahalli cezmin. Yani buradaki fe ulaike humul hasirun cümlesi cezim mahallindedir. Cevabı şart, şartın cevabı olarak. Ve cümletu fi'lu şart ve bu vel cevap, yani şart ve cevap cümlesi ise fi mevdi'i ref'in, ref mahallindedir. Ne olarak? Haberu men. Menin haberi olarak. Çünkü men müptedaydı. Yani burada bakın yekfur bihi fe ulaike humul hasirun cümlesi komple menin haberidir. Ya beni, diğer ayet-i kerime bakın 122. ayet-i kerime. Ya harfu nidadır. Beni münadadır ve mudaftır, mansuptur ve alametu nasbihi, nasb alameti el ya y'dir. Niyabeten anil fetha, fethanın yerine liennehu mulhakun bi cem'il müzekkeri salim.
Çünkü bu beni de benine, hani benine neydi? Cem müzekkere katılan kelimelerdendi. Çünkü merfu halde benune oluyordu. Mansup ve mecrur halde benine oluyordu. Tabi burada oradaki nun düşüyor. Çünkü bu kelime mudaftır. Evet, cem müzekker salim olduğu için bu münada mansup haldeyken ye ile gelmiş. Mudaftır. İsrail ise mudafun ileyhtir. Mecrurdur ve alametu cerrihi el fetha. Evet, normalde kesre olması gerekiyordu ama fetha ile geldi. Niyabeten anil kesre, kesren yerine liennehu, çünkü bu memnu'un mines sarfi, sarftan memnudur. Lil alemiyeti vel ucme, hem alem olduğu için yani özel isim olduğu için hem de el ucme yabancı isim olduğu için. Uzkuru, uzkuru fiilü emirdir. Mebniyun ala hazfin nun. Evet, emir fiilleri mebniydi. Çoğul olduğu zaman nunun hazfı üzere mebni oluyordu. Vel vav, buradaki vav ise damirun muttasılun mebniyun ala sükun, sükun üzere mebnidir. Fi mahalli ref, ref mahallindedir fail olarak. Evet, hatırlayın neyi? Ni'metiye. Buradaki ni'me nedir? Mef'ulün bihtir, mansuptur. Ve alametu nasbihi el fethatul mukadderatu ala ahirihi. Sonundaki bu nimeti ve buradan sonundaki mukadder fetha ile mansuptur. Mena'a min zuhuriha iştigalul mahal bil hareketil münasibe. Evet, neden o fetha gelmedi? Çünkü o mahalli uygun yani münasip hareke işgal ettiğinden o fetha açık gelmedi, mukadder olarak geldi. Ne demek istiyoruz? Yani buraya mütekellim zamiri olan ye bitiştiği için o mahalli o ye ne yaptı? Y'ye uygun kesre işgal etti. Ve bu ni'me mudaftır. Vel ya'u yani bitişen ye damirun muttasılun mebnun ale sükun, sükun üzere mebnidir. Fi mahalli cer, cer mahallinde mudafun ileyh olarak. Elleti ismi mevsuldür. Hani o nimetimi hatırlayın. O ki isim mevsul mebniyun ale sükun, sükun üzere mebni. Fi mahalli nasbin, nasb mahallindedir. Niçin? Sıfatun lin nimeti. Nimetinin sıfatı olduğu için. En'amtu. Evet, buradaki en'am fiilun madin, mazi fiildir. Mebniyun ale sükun, sükun üzere mebnidir. Littisalihi bi damiri ref'in müteharrik. Harekeli ref damiri bitiştiği için. Ve ta'u ve bundaki t ise damirun muttasılun, muttasıl zamirdir. Mebniyun ale sükun, sükun üzere mebnidir. Fi mahalli ref, ref mahallindedir.
Fail olarak. Vel cümletu, yani bu en'amtu cümlesi sılatul mevsul, yani elletinin sılasıdır. La mahalle leha minel i'rab. Aleykum, bu el car vel mecrur müteallikani bi en'amtu. Evet, size verdiğim nimet burada en'amtu'ya müteallıktır. Ve enni, ve gerçekten benim. Buradaki vav atıf harfidir ve buradaki enne harfu tevkit ve nasb'dır. Vel ya ise damirun muttasılun mebnun ale sükun, sükun üzere mebni muttasıl zamirdir. Fi mahalli nasbin, nasb mahallindedir. İsmu enne olduğu için, yani ennenin ismi olduğu için. Peki faddaltukum, evet, faddaltukum sizi üstün kıldığımı hatırlayın. Bu faddala yufaddulu tafdil, tef'il babında kökü faddaledir. Ve bu faddal nedir? Fiilun madin, mazi fiildir. Mebnin ale sükun, sükun üzere mebnidir. Littisalihi bi damiri ref'in müteharrik. Harekeli ref zamiri bitiştiği için nedir o? Tü'dür. Ve ta'u, buradaki tü ise damirun muttasılun mebnun ale dammi. Damme üzere mebni muttasıl zamirdir. Fi mahalli ref'in, ref mahallindedir fail olarak. Vel kafu, buradaki ku ise damirun muttasılun, muttasıl zamirdir. Mebniyun ale dammi, damme üzere mebnidir. Fi mahalli nasbin, nasb mahallindedir. Mef'ulün bih olarak. Mim ise cem-i zukur alametiydi. Vel cümletu fi mahalli ref'in, evet, cümle ref mahallindedir. Hangi cümle? Faddaltukum cümlesi. Niçin? Haberu inne. İnnenin haberi olduğu için. Enninin yani. Ennenin burada ve enni dediğine göre şunu enne diye düzeltelim. Ve cümletu enne ve vesmeha, enne ve ismi ve haberaha ve onun haberi ma'tufetun ala nimeti. O da nimetiye matuftur. Oraya atfedilmiştir. Evet, ala harfi cerdir. El alemin nedir? Bu alemin kelimesi hakkında tabi farklı görüşler olsa da bu da cem-i müzekker salime ilhak edilen isimlerden bir tanesidir. Mecrurdur. Ve bu car ve mecrur faddaltukum fiiline müteallıktır diyeceğiz. Alemlere üstün kıldığımı hatırlayın. Dedik, burada kaldık. Gelecek bölümde diğer ayet-i kerimelerle inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.